Oğlum adam Aa, adam yor aldı ya.
Ben bir sigara içip geliyorum abi.
kırk yılın bir başı aatrox oynayalım dedik. En son beş ay önce oynadım. Karşıya hem Fiora geldi.
Kazanırsın erken oyunu bence Kaan abi.
Niye aatrox aldın?
Ya skill matchup yine de.
Enes bak abi, chat'teki herkes aatrox isteyip Enes de dahil. Şimdi niye aatrox aldım? Fiora alır A Q Aatrox'u oldu birden.
<laughs>
Adamlar geçiyor. Bunlar da böyle eğleniyor demek ki. Karşıda yine O T P'ler cemiyeti kurulmuş. dört yüz seksen iki K Katarina ile üç yüz K Kog'Maw, yüz altmış K bundan falan var. Bizde gayet normal oyuncular var hani. Ne O T P ne başka bir şey.
Bu oyun öne geçsek bile trollemememiz gereken bir oyun. Çünkü Katarina, Kog'Maw her zaman bir comeback atabilirler oyuna. Geri dönüş yapabilirler.
Kog'Maw Lulu tehlikeli oluyor her zaman.
Aynen.
Sonunda aatrox oley. Alper ben sevmiyorum ki aatrox ya. Niye bu kadar sevindin? O çok da iyi oynadığımı düşünmüyorum Aatrox'u. Ama kötü de oynamam. Yuvarlak H P veren şey lazım. Ne oluyor lan?
Aşkım, Leon'un eee, şeyi nerede?
Neyi?
Ödül mü?
Ödül maması burada.
Bu mu sevdi?
Evet, onu seviyor.
Invade yapalım hadi gidelim bot lane'e.
Yapalım mı? Okey, Oracle alsaydım keşke, neyse.
Aynen.
Tamam.
Sıkıntı yok ya, direkt kendimizi göstereceğiz zaten.
Adamın kurtuna ward atabilir miyiz peki? Oraya kadar girebilir miyiz?
Gireriz. Duvarın şeyin köşesinden gelin de. Şurada bekleyelim adamları.
Aha.
Hı. Ha, ward gözüktü ya. Ward'u kırarsak X P alırız.
Al al al.
Güzel.
Tamam nice. O Bahadır'ın stun tutmuş.
Ben ward attım, base atacağım.
Ben base atıyorum. Ben de atıyorum.
Ben bot side'dan başlayacağım bu arada. Adam muhtemelen kurtundan başlar diye düşünüyorum.
Tamam, yardım edebiliriz.
Şuraya çekler misin abi? Burada adam.
Base attım, base attım.
Ben yürüyorum tapa. Tapta kan, kanlı bir lane burası ya. Fiora bir tık üstün.
Midimiz itiyor bu arada ya. Yapabilirsin bence. Ben de gelirim. Ben geliyorum.
Yapayım mı?
Tabii tabii.
Top Scuttle'ı alamam şu an.
Ben
Top Scuttle'da adam bota geleceğim.
tam geliyorum top scuttle'a ben. Midimiz itiyor.
Geliyor mu?
Savaş adamla. Geliyorum aynen.
Okey. Ground Pound dörtte olacağım.
Kaan abi Fiora gelmesin senden önce. Ko- takip et onu. Verme verme.
Fiora benden önce gelir kanka. Adam pushluyor. Yarı can ama Fiora.
Tam adam burada.
Tamam geliyorum ben. Sakin oyna. Ölecek o adam.
Tamam. Tam T F öldürürüz adamı. Buna bakabiliriz abi.
Fiora yürüyor, ben de yürüyorum.
Flash'ını kontrol.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Tamam, ben auto atakla öldürdüm bunu zaten. Öldü abi.
Süpersiniz. Süpersiniz. Ben de buradayım. Saldırırsa size ben de buradayım.
Hey, flash'ını aldık.
Tamam. Bekle. Aha. Var mı flash'ın ama tutmayabilirsin.
Flash'ı yok adamın.
Benim flash'ım yok.
Tamam, Q'su var, Q'su var. Çıktım ben buradan. Top Scuttle'ı alacağım. Adam Katarina botta.
Bot scuttle'a koşuyorum ben.
Q'yu niye atmadım? W basacak diye atmadım.
Flash'ı var mı acaba bilmiyorum.
Tamam öl- öldürdün sen onu.
Güzel.
Süpersin.
Güzel. Çok iyi oldu bu. Top Scuttle'ı alacağım. Bot Scuttle'ı saldım adama.
Tabii tabii o artık Allah'ın emri her şeyi aldık zaten.
Top'a belki bakabilirim şu an. Birazdan Scuttle'ı aldıktan
O
Ben daha
sonra.
adamı öldürürsen süper olur.
base atmadım.
Evet. Bakacağım şimdi.
Red'in bitmeden Scuttle almadan gank atabilirsin bak adamı. Red'im var. Bitiyor şimdi.
Geldim geldim geldim. Öldü tamam öldü abi öldü öldü.
Öldü öldü. Haydi oğlum öl. Ah.
Tamam öldü öldü. W'su var mı? W'su var mı?
Yok yok yok.
Ha, ya yaşadı ya. Üzerim tam önümde çıktı şeyi işareti.
Hoş bir flash'tı, kabul.
Tamam.
Kırdım. Birlikte gezelim.
Tamam. Şunu alayım hemen canım dolsun. Tapa yürüyelim direkt.
Tamam.
Smite'ım da gelecek. İçinden geçti lan. Yürüyorum tapa. Çok iyisin abi.
Ee, direkt başlamamız lazım. E açacağım sana. Gelir misin buraya?
Geldim abi.
Adamın teleportu var mı ya bu şeyin?
Ee, ben dönüyorum. Sen solo alırsın. Hayır yok.
Tamam, ben bunu alıp karşıya da bakmak istiyorum.
Ol, yok diye hatırlıyorum.
Fiddle botta hala.
Doğru olmayabilir.
Okey.
Atıyorum base ya. Ben base.
Yapmıyorum. Ah karşıya da.
Tamam çıkın.
Katarina geliyor. Fiddle da geliyor. Ultisi var.
Double flash attılar değil mi? Tamam çıkalım.
Evet.
Savaşmaya gerek yok. Sen tekrar bot clear'ini yap. Botu temizle, top'a git abi direkt.
Ejderi alabiliriz aslında bu arada. Ben Ejder'i tek alırım bu arada. Ben görmeyecekler beni.
Olur. Şey, ikisi de flash attı mı?
Fiora'nın flash'ı yok.
Lulu flash attı, ona eminim de.
Lulu attı. Lulu attı, Kog'Maw'u görmedim abi. Lulu'nun ultisi de yok. yüzde otuz saniye falan.
Tamamdır.
Aatrox'u iyi oynuyormuşum ben meğersem galiba. Ne diyorsunuz?
Direkt win condition bu arada direktler de Cloud çıktı ya. Bak.
Fiddle gelebilir. Buna
Oraya dikkat edin. Bot side'ımları coverlamaya geliyorum. Geliyorum direkt. Direkt geliyorum.
E falan var ya.
Direkt geliyorum.
Bize gelmene gerek yok.
Direkt geliyorum.
Top'a git. Bunlar vakit kaybediyorlar baya.
Okey.
Ben base'ledim yine. Bir tur daha base.
Belki bakarız bu arada. Fiddle var ama arkasında, yapmıyorum.
Tamam tamam. Sen direkt jungle temizle. Ben bunları oyalıyorum. Hep gelecekler bota.
Abi red'ime bakıyor olabilirler ya.
Closer kardeşimiz yine host atmış. Eyvallah Can, teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Çakmağı bulalım.
Red'ini al, top'a git abi direkt. Top'ı kes.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Öyle yapacağım.
Ben de döndüm. Çok güzel.
Fiora gel buraya.
Çok güzel. Aatrox C P var mı? Atamazsın değil mi?
Atarım aslında da ulti yok.
Gerek yok. Gerek kalmadı. Gerek kalmadı.
Abi tapı dive'lamaya geleceğim orada durmaya devam ederse adam.
Ay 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 ay.
Ben teleport attım.
Ha, H P'lere bak.
Teleport attım. Geliyorum. Ay.
Kaan abi. Şuna bak ilk.
Ya. Nasıl ya?
Nerede o adam?
Burada burada burada. Bunu lütfen keselim.
Kestik kestik ölü o.
Kapıyorum, kapıyorum, kapıyorum.
Lütfen.
Kapıyorum adamlar.
Aha s- belanı.
Tamam güzel.
Siktir git.
Fiora'ya bak Kaan abi.
Kapıları alacağım.
E açıyorum.
Elwind T P değilmiş demek ki.
Şuradan E açacağım.
Demek ki elwind T P değilmiş.
E, açıyorum açıyorum açıyorum.
Ben de geliyorum tapa.
altı, dört, üç.
Arkasından dolanacağım direkt bu arada. Dolandım arkasından adamın. Geldim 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 geldim.
Gel gel gel. Slowladım.
Koşuyorum.
Bu adamı öldüremeyiz ya.
Aynen kuleye alırız onu.
Yo, öldü aslında.
Ee, B, B- base atacaksan şimdi at, birlikte atalım Nidalee. Aatrox solo alır burayı.
Bakayım kaç saniye. Aynen.
Up jungle aman.
Katarina geldi ama Katarina geldi, ben de geldim.
Keseriz keseriz.
Ah be, biraz beklesem. Çok iyi çok iyi.
Base atalım, base atalım.
Karşıya istiyorum. Karşıya istiyorum.
Çalma bir şey ya. A- al base at, birlikte gidelim sonra.
Tamam.
Herald'a. At. Kaç paran var senin?
iki bin yüz var, alacağım ben item şimdi.
T F de geliyor.
Gelin buraya.
Oo. Bu pek hoş olmadı.
Oğlum herif ölmüyor. A**ayım.
Bunun Herald'ı aldım her türlü. Aslında Fiora'yı öldürmeye gitmeyeceğim ya. Herald'ı alayım.
Ah be. Jhin niye kaçıyorsun? Jhin?
Adam damage'ının farkında değil galiba. Infinity Edge var üstünde.
Bizim Jhin, Jhin beşe sıfır oynuyor, kaçıyor. <laughs> Pardon ya, ben biraz fazla önde şey yaptım, gaza geldim. Ee, tapa gidiyorum. Fiora'yı keselim Herald'dan sonra hemen.
Tamam geliyorum. Üzerimde red buff var. Ben tek tek keserim onu ya. Geldim.
Tamam, ben slowlayacağım.
Görmüyor beni. Flash var mı acaba?
Gel buraya. Gel buraya.
W'si yok.
Aa, nasıl stun yemedi lan?
Gel buraya.
Geliyorum ben Kaan abi.
Ben top pushluyorum. Direkt ejder'e koşacağım bu arada. Herald var üstümde.
Bahadır Kata, Kog'Maw mid.
Geldim.
Oynarız, gel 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 gel. Gel.
Can basayım abi sana.
Nice.
Kaan abi gel Kaan abi. Ha, bir de Herald aç, bir de Herald aç, pardon.
Geldim geldim.
Yan...
Açmayayım bence ya. Bence açmayayım.
Ben savaşmaya gidiyorum Bahadır.
Tamam bunu
Yok. Aa, doğru zaten de. Sözleşme falan var ya.
geliyorum Kaan abi. Bozdum. Gel abi.
Yürüyorum ben de. Bir de şunlara bakacağım ben ya. Ne yapıyor bunlar?
Ee, şey yapabiliriz.
Aa, beni görüyorlar. Uçalım hemen buradan.
Ee, geliyorum bu arada. Sen devam et Kaan abi.
Gel gel.
He sen Fiddle burada. Fiddle'ı kesiyorum ben.
Tamam.
Ben bunlar beni zonluyorlar ama. Salın lan.
Bu öldü.
Helal.
Nerede?
Bana bakıyor bana.
Kog'Maw nerede?
Burada burada. Var mı bir şeyler? Pokemon klikler neymiş böyle ya?
Bence artık mide zamanı geldi, ne diyorsunuz?
Geldi ya. Sana bir can basalım abi. Geliyorum ben de bir de.
Base atıyorum.
Aa, kata burada. Ananı. Flash attı kata.
Kovalıyor mu?
Yok kaçtım, flash attı.
Ben base'deyim. Geliyorum base'den hemen.
Benim Herald'ımın otuz saniyesi falan var.
Tamam mid'i açarız ya.
Saniyesi.
Grup olalım şu.
Tamam.
Asa botu aç, botu aç, botu aç abi. Geliyorum bota. Ku- kuleye almak daha önemli.
Geliyorum açıyorum ama biter ya. Jhin yürürse.
Koşuyorum ben de.
Ne yapıyor bu?
Mesela.
Yamuldu lavuk.
Kog'Maw'ın skin'i pool party mi acaba?
Oy. <laughs>
Yamuldu lavuk ya. Ben açıyorum Herald'ı.
Exhaust'um var olası bir Katarina sa- şey için saldırısında.
Öldü abi adam.
Ne kadar kolay bir oyundu lan bu.
Çocuklar yamuldu abi.
Hani Fiora yeniyordu lan? Ne oldu? Hani Fiora yeniyordu? Sihir Üstadı kostümüymüş bu arada Bahadır. Ne önemi varsa artık Sihir Üstadı kostümün olmasın.
Çok garipti böyle W'ları falan.
Artı yirmiyi gömdüm yine.